Kapıdan girdik. İnanılmaz evde bir koku. Yani öyle pis bir koku. Hepinize merhabalar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Kütahya köyden arkadaşlar İzmir'e gelmiştik. İzmir'e gelince merkezdeki eve girmeden, inmeden direkt dağdaki eve geçiyoruz. Bunun nedeni de orada ağaçlar falan olduğu için, bahçede işte sulanması gereken bir şeyler olduğu için onun için direkt oraya geçiyoruz. Bu sefer de aynı öyle yapmıştık. Dağdaki evde birkaç gün oyalandık. İşte sulanacakları suladık, otları kestik. Olacak işleri yaptık kısacası. Merkezdeki eve gelelim dedik. Bugün geldik. Kızlar da gelsin. Birkaç gün burada beraber vakit geçirelim dedik. Bir de ben çarşıya pazara gideceğim. Alışveriş yapacağım. Eksikler var. Çarşıyı, pazarı, Kemeraltı'nı unutmuştum. Kemeraltı'nı çok da özledim. Konak meydanını falan. Severim yani konak meydanını, Kemeraltı'nı. Çok ben pazar sevmem. Gezmeyi, dolaşmayı öyle sevmem marketlerde filan. Konağı, Kemeraltı'nı bazen ara ara özlüyorum. 6 ayda bir senede olsa oraya gider, gezer, dolaşırım, bir şeyler alırım. Seviyorum yani. Burada birkaç gün vakit geçireceğiz. Ondan sonra alışveriş edeceğiz. Köye gideceğiz. Sevgili bizim aile, YouTube ailem, değerli kardeşlerim ve güzel yürekli takipçilerim. Şu anda merkezdeki eve geldik. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz biz 3 yerde vlog çekiyoruz. Yeni gelen arkadaşlar, Ülker Hanım ben hala sizi anlayamadım diye yorum atmış bir tanesi. Yoruma buradan cevap vereyim. Sizin kaç tane eviniz var? Siz videoları nerede çekiyorsunuz? Hala ben 3 yıldır takip ediyorum, sizi anlayamadım demiş. Sevgili izleyicilerim, bizim aile, bizim aile diyorum, kocaman artık YouTube ailesi olduk. Ben bir çok kez, bir kez, iki, üç değil, her hemen hemen çok videomda bizim kaç tane yerde çekim yapıyor, yani evimiz var, kaç yerde çekim yapıyoruz, bunu çok kez anlattım. Bir kere daha anlatayım arkadaşlar. Bir tane dağdaki bayağı İzmir'de merkezde evimiz var. Şu anda buradayız. Şu konuşmayı yaptım İzmir Gaziemir merkezde ki evimiz daire katı 4. kat. Bir tane buraya yakın hemen hemen 5 veya 6 kilometre ötesinde dağ evimiz, bağ evimiz var. Yani kızların büyüdüğü ev, bizim gençliğimizin evlenip geldiğimiz gençliğimizin geçtiği ev. Orada geçti. Daha sonra buradaki merkezdeki evi aldık. Buraya taşındık ve orayı da dağ evi, bağ evi olarak kullanıyoruz. Kısacası ben dairede yapamadım. Apartman katında yapamayarak oraya geri taşınmıştık yani, öyle söyleyeyim. Oranın otobüs durağı, Falan uzak, o zaman ulaşımı yoktu. Kızlar burayı alınca okula daha güzel, daha rahat gitsinler diye internet sorunu biliyorsunuz orada hala yok. İnternet sorunu var yani orada internet hala yok. Burada bu imkanlar olduğu için merkezde doğal olarak buraya taşındık. Yani herkesin yapması gereken şey budur arkadaşlar. İmkan varsa güzel yerde, imkanımız olduğu yerde oturacağız, yaşayacağız. İmkan yoksa da elimizde olanlarla idare edeceğiz. Biz de 20-25 yıl o evde, o dağda idare ettik kızlarımızla birlikte. Hatta su yoktu, sular yoktu, ne bileyim ulaşım yoktu dediğim gibi çok zorluklar yaşadık ve çok şükür, bin şükür bugünlere de Rabbim kavuşturdu. O günlerden şikayetçi misin? Hayır, asla. Rabbim bize orayı layık görmüş, daha sonra da burayı. Dediğim gibi dağdaki, İzmir'deki dağdaki bir bağ evimiz var. Orada çekim yapıyoruz. İzmir merkezdeki evimizin mutfağında çekim yapıyoruz. Bugün mesela burada vlog çekeceğim. Arkadaşlar bir tane de Kütahya köye yaptık. Orada çekim yapıyoruz. Köyde yapıyoruz. 3 yerde çekim yapıyoruz. Yani hakikaten çok kez söyledim. Yeni gelen arkadaşlar haklılardır. Onlar daha tabii ki bilmiyorlar. Geriye dönük videoları izlemedikleri için, takip etmedikleri için doğal olarak soracaklar. Biz de bunlara usanmadan, üşenmeden cevap vereceğiz. Tabii ki de vereceğiz. Başımız gözümüzün üstüne sevgili arkadaşlar. Bugün buraya geldik. Gelmesine kapıdan girdik. İnanılmaz evde bir koku. Yani öyle pis bir koku. <laughs> Şimdi gelin birlikte gidelim. O koku nedenmiş görelim. Görüşürüz gayrı içeride.
Baksana ne olmuş ülke, ne hale gelmiş.
Dolap arızalı, arızalanmış ve her şey. Buradaki dolapta da berbat olmuş, çökmüş.
Senin bak ne güzel olmuş bağ yapraklar, ne hale gelmişler bir kere.
Her şey bozuldu gayrı.
Aynen. Çöpe.
Ne bizim bir buzluktan çektiğimiz, hayır, şuraya tepsinin üzerine koyalım da o tepsiyi getirelim.
Koyalım. Dur bakalım.
Ya.
Bunlar çöp oldu. Bak vişneler hepsi çöp olmuş bir kere. Burada bak ne güzel bamyalan varmış. Şuna bak. Ne güzelmiş bamya.
<laughs> Dondurdum bamyalar. Her şey çöp.
Miş.
Ekmek dondurmuştum giderken kalmıştı da.
He, vişneler.
Hani ziyan olmasın diye kepe ekmeği.
Evet.
Vişneler.
Vişneler. En çok da bu emek vişnelere yazık oldu.
Vişnelerin dışında bir de şey var bak. Güvemleri görüyor musun?
Bak fasulyeler, börülceler hepsi gitmiş.
Hı. Şu güvemleri çıkarıp çıkarıp az az yiyorduk.
Evet, şunları bir atayım. Ağır oldu.
Allah Allah. Allah Allah. Ne çektiğimiz bir buzdolabından Allah hayırlara çıkarsın bu sene gerçekten. Her şey.
<laughs> Koydum güzel güzel emek emek. Kışlık için koydum. Yapraklar gene yahu ya. Allah Allah. Hayırlara çıkarsın Rabbim ya. Yapacak bir şey yok, takacak da bir şey yok. <laughs>
Yapacak bir şey var Ülker.
Ne var?
Bunlar çöp atmak. Senin güvemler de gitti.
He? <laughs>
En çok güvemler üzüldüm ya.
Neler üzüldün?
Güvem güvem.
Aynen.
Şuna bak. Şu bağ yapraklarını tek tek Ülker Hanım özenmişti.
Özen özene dizmiştim onları gene.
Allah bak börülcelerimiz varmış, taze börülce.
Koymuştum işte kış için.
Kışlık yazlık kalmamış Ülker Hanım.
Kışlık yazlık kalmadı, her şey gitti.
Bak <laughs> dondurduğum biberli domatesler de gitmiş hepsi.
Hepsi gitti.
Yok ya.
Çemenler, çemenler, her şey gitti.
Çayır çimen olmuş Ülker Hanım.
Hayırlısı olsun.
Evet. Evet, çimenler de gitti.
Bize de geriye temizlik kaldı. Gene dolap temizliği. 2 gün oradaki dağdaki bahçedeki dolabı temizledim.
Aynen.
2 günde burayı temizleriz gayri.
Bize iş çıktı gene. Doldu burası.
İş çıktı bize.
Artık bunları bir çöp kovasına dolduracağız.
Çöp torbasına.
Çöp torbasına.
Haydi bakalım çöpe gidecekler.
Doğru çöpe gitsin. Heh.
Evet.
Şuna bak. Emek emek ko. Buzluktan yanına, buzdolabından yanına
Ya vardır bunda bir hayır ya.
vardır.
Vardır. Vardır Rabbimin bir bildiği diyorum ben.
Evet.
Yani takmayacağım artık. Boş ver. Kafamıza. Hadi başlasın temizlik. Bize kolay gelsin, dua edin.
İşi çekeyim ben.
Fişi çek. Bunları dut suları renklendirici hamur işlerinde kullanıyordum. Dondurucudaydı. Bir tane çıkarıp şöyle güzel güzel hamur işlerinde dut suyu, kara dut suyuydu. Bu da böyle. Bu da kara dut suyuydu. Vişneler. Sileceğiz, servis çağıracağız. Bakalım servis arızasını neresinde bulacak? Dolap 5 yıllık. 5 yıl önce değiştirmiştik. Zaten elektronik eşyalar 5 yıl, 4 yıl, bazen de 3 yıl zor dayanıyor. Yani eski dolaplar bayağı bir uzun dayanıyordu. Kara dolaplar. Şimdi yeniler artık gayrı böyle çok fazla dayanmıyor. Anakart arızalanmış. Servis geldi, öyle söyledi. Buradan anakartı söktü gitti. Kaç günde gelir bilmiyorum. Biz de köye gideceğiz. Artık kızlar ilgilenecek.
Çekelim artık şimdi.
Evet. Birkaç gün kızlarımızla zaman geçirdik. Bugün yola çıkacağız. Gideceğiz köye. <laughs>
Üzülüyoruz biz de ya.
Vallahi.
Birlikte kahvaltımızı yapalım dedik. Son kahvaltı olmayacak biliyorum. İnşallah Allah'ın izniyle de. Ne de olsa ayrılık. Şahin Bey sağ olsun kahvaltıyı hazırladı. Kahvaltımızı güzel bir şekilde kızlarımızla yapacağız. Kevser babam doymayacakmış gibi gevrek almış.
Çok almış, sevdiğimizi biliyor ya, kıyamam bize.
Vallahi.
Evet.
Ben de kapıyı bir açtım, şok oldum.
Şok mu oldun?
Ay.
<laughs>
Babam bunları köye götürmek için almadın değil mi?
Yok kızım, olur mu öyle?
Yemek için almış.
Yemek için aldım.
<laughs>
Nasıl yiyeceğiz babam bunları biz yersek 100 kilo oluruz.
Şuna bak.
Kızım.
Kaç tane aldın? 10 tane ne?
10 tane.
Aa.
Abi kişi başı 2,5 düşüyor.
Yarınlar yokmuşçasına.
<laughs>
Ama ideal, öyle bakınca ideal.
Evet, tabii. Hadi buyurun bakalım.
Bize afiyet olsun. Anakartı yanmış mı?
Anakartı yanmış.
Beyni karışmış. Arıza.
Yeni dolap fiyatına arıza söylüyorlar. <laughs>
Kartı da hemen hemen kaç para? İki, iki buçuk.
2 milyar 300 bin lira dediler ya. 2300 lira.
Ha, 2300 lira.
Hı hı.
Anakart. Yani yaz gününde. Neyse hayırlısı olsun, sağlık olsun.
Kaldık dolapsız. Evet.
Bize afiyet olsun. Buyurun kızlar. Görüşürüz gayri.
Hadi bakalım.
Doğuşum. Kokulu çay var mı?
Hmm.
Kokulu.
Bak.
Bergamatlı mı alalım? Bergamatlı çay alalım. Tomurcuk alalım hani kokulu. Araba bize dar geliyor.
Evet.
Kamera malzemeleri. Onları ön koltuğa koyacağız. Aldıklarımızı da buraya yerleştireceğiz bakacağız. Şimdi bütün mesele bunları yerleştirmekte. Kırılmadan.
Ön koltuğa uzatalım. Evet. Hı. Bu sefer kimseyi alamayacağız gelip giderken.
Evet.
Neler aldık?
Yerleşiyor arabamızda.
Evet. Köy için aldık. Genelde temizlik malzemesi ağırlıklı. Çay şeker ağırlıklı tabii, çok misafirimiz çaya geldiği için çay içmeye sağ olsunlar. Hı. Hı.
Hoş geldin müşteriler.
Şahin Bey yerleştiriyor, ben de kamera çekiyorum.
Evet.
<laughs> Eve gidecekleri, buradaki eve inecekleri ayrı koyacağız.
Bunlar köye gidiyor değil mi?
Hepsi köve. Üçü bir arada kahve, ikisi bir arada kahve. Kahveyle vermek için Ülker'in hobi. Küçük mini. Kızlara köyde yemeler için Bihter çikolatalarını aldık. <laughs> İnternet olmayınca çikolatayla falan tutamıyoruz. Çocuk değiller. Temizlik malzemesi ağırlıklı. Limon kolonyası. Limon kolonyası. Bunu şey yapacağım. Dilek uygun için ilaç yapıyoruz. Söz vermiştim. Çok zor olsa da benim için söz verdik, yapacağız yani. Defne yaprağıyla ilaç, romatizma için ilaç yapmak için kolonya aldık. Şöyle bir şey aldım. Düz su bardağı. Düz bardakları çok seviyorum ben, su bardağını. Yani düz olacak, desenli, renkli oldu mu sevmiyorum. Bunlar böyle güzel geliyor. Büyük market alışverişten sonra da ben konağa indim. Şahin Bey de başka işlere bakıyor, başka işler yapıyor. Onun da çekimlerle ilgili işleri var. Şöyle konaktan gireceğim Kemeraltı'na. Otobüsten indim. Köprüden geçip konağa ineceğim. Saat Kulesi'nin oraya. Çok özlemişim buraları. Kemeraltı'nın girişinde Şöyle <laughs> müzik karşıladı. Azıcık da buradan bir görüntü alayım dedim. Çok severim aslında buralarda böyle hareketlilik var. Burada azıcık çekim yapacağım ve Kemeraltı'nın içerisine gireceğim alışverişe. Kemeraltı'nda eşarp evi var. Her çeşit, her renkten, her markadan bulunuyor. Oraya geldim. Buradan gönlüme göre birkaç tane örtü alacağım. Yani ipek falan almayacağım. Köyde örtünmek için normal rengarenk örtülerden alacağım. Renk renk ben çok seviyorum. Seçenek çok burada. Her bütçeye göre eşarp başörtü var. Ay çok güzel dövüyorlar.
Bak maymunlar kahve dövüyor.
Valla bakıyorum.
Bu nasıl bir şey abi böyle?
O yedi karışımlı Osmanlı kahvesi abi. Tamamen doğal.
Çekilmiş şey var mı damla sakızı?
İçinde gerçek damla sakızı var.
Ne kadar bu?
O 20 lira.
Bu çekilmiş şey. Bu kahve çekilmiş değil mi sizin?
Tabii ki bizim patentli ürünümüz bu.
Kaynana dili. Kaynana dilinin meyveleri ağaç olmuş. Çok güzel yakışmış konağa. İzmir Konak Meydanı'nda ağaçlar. Yani biz buna kaynana dili deriz. Ağaç olmuş ve çok güzel olmuşlar. Dikenleri var. Yaklaşırsanız batar ve çıkmaz. Çok insanın canını acıtıyor. Bayağı bir ağaç olmuş. Çok güzel olmuşlar ya. 4 tane başörtü aldım. Yeşili çok seviyorum. Ceviz yeşili. Biraz daha koyusu ceviz yeşilinin. Maviyi gene çok severim. Hardal rengi. Ve pembe, açık pembe. Ben zaten bütün renkleri seviyorum. Rengarenk seviyorum. Güle güle kullanmak dileğiyle inşallah. Gıda çarşısındayız.
Evet, İzmir Gıda Çarşısı'ndan köydeki evimize uzatmalı böyle 4,70 uzunluğunda şey aldık Ülker Hanım. Merdiven aldık alüminyum.
<laughs> Tamam.
Ülker Hanım'a oturacak yer kalırsa bakacağız, kalmazsa artık ayarlayacağız bir yer.
Bütün alışverişleri yaptık.
Evet.
Son merdiven kalmıştı.
Heh.
Onu da yerleştiriyor Şahin Bey. Hadi bakalım.
Evet, o da tamam. Heh.
Oo.
Şimdilik tamamdır Ülker Hanım. Bir yere değmedi değil mi?
Tamam mıdır? Ay, şu gömleği düzeltelim. Elimde kamera var, düzeltemedim.
Tamam. Heh. Tamam. Heh.
Burası gıda çarşısı. Burada her şey bulunur.
Evet, İzmir Gıda Çarşı.
Toptancı yeri.
Evet, İzmir Gıda Çarşı. Tamam, faturayı da kestirdim.
Kestirdin.
Tamam, bitti.
Tamam.
Hadi istikamet Kütahya köy. Karnın açsa yemek yedireyim, ondan sonra devam edelim.
Evet, şimdi yok yok. Metro, gıda alışverişi. Dülbent, Kemeraltı, çarşı derken gıda çarşısından en sonunda alışverişimizi yaptık.
Arabanın halini gördün mü? Arkayı full içi dışı doldu.
Hemen şuradan bakacağım. Evet, araba gene her zamanki gibi doldu.
Koltuğu yatırdık.
Orada alışveriş, burada araba doldu. Daha çok gıda da aldık. Çay, toptan çay, şeker aldık.
Evet.
Çok gelenimiz gidenimiz oluyor.
Her şeyi aldık.
Evet.
Maşallah.
Gayrı bize o zaman devam.
Bize hayırlı yolculuklar. İstikamet Kütahya arkadaşlar.
Evet. Kızlarla vakit geçirdik. Tarla işi, bahçe işi derken tam 6 gün İzmir'de geçirdik. Şimdi köye gidiyoruz, yola çıkıyoruz. Elveda İzmir diyoruz. Evimiz, kızlarımız, komşularımız Allah'a emanet olsun.
Düğün çekimlerini yaptık.
Düğün çekimlerini yaptı Şahin Bey. Ben alışveriş ettim. Gezdim. Özledim yerleri. Özledim arkadaşlara, büyüklerimize de gittik. Video çok çekmedik gittiğimiz yerlerde. Yetiştiğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi de köye dönüyoruz Rabbimin izniyle. Dua edin arkadaşlar, dua edin. Hayırlı yolculuklar olsun inşallah bize. Sizlerin sayesinde, sizlerin dualarıyla oradan oraya geziyoruz. <laughs> Oradan oraya geziyoruz. En güzel vakitte kızlarımızla geçirdiğimiz vakitte mecburen ayrılık zamanı geldi, çattı. Allah sağlık versin, yine geliriz, onlar da gelir. Böyle. Çok zor. <laughs> Çok zor, öyle değil mi?
Git gel git gel. Sonra
Git gel zor, iki evin olması zor, o kadar zor ki. Eski insanlar şöyle derlermiş. Biri birine beddua edecekse 2-3 yerde evin olsun.
burayı temizliyoruz, gidiyoruz, orayı kirleniyor.
<laughs>
Orayı temizliyoruz, geri geliyoruz, burayı kirleniyor. Burayı temizliyoruz, bahçeye gidiyoruz, bahçe kirleniyor. Koşturmaca yapıyoruz yani. Artık inşallah bir dahaki yıla bir düzenleme yapacağız yani.
Yani bugüne kadar götürdük. Çok şükür yorulmadık da zor oluyor yani.
Evet. Evet.
Zor oluyor. Yani bundan sonra da bakalım gari bir çaresine bakacağız. Allah izin verirse bir karar vereceğiz. Hakikaten yorulduk diyelim. Köydeki köy vloglarıyla görüşürüz gayri. Bu ara nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Gördüğünüz gibi ne yapıyorsak, nereden nereye koşuyorsak sizler için de vlog çekiyoruz. Sizlerle birlik oluyoruz. Tabii ki de YouTube ailem, iyi kilerim diyorum sizlere. Moral ilaçlarım, iyi ki varsınız. İyi ki, iyi kilerim diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma en güzeline emanet olun. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim.
Hoşçakalın değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.